Günaydın ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve Londra'dayız. Bu sabah erken kalktım çünkü şu anda kursa gidiyorum. İnsanlar bana bakıyor. Her zamanki gibi. Bir önceki vloglarımı izlediyseniz bütün, bütün sokaktaki insanlar beni izliyor. Neyse. Şimdi hazırlandım. Ve bayağı bir elbise giydim. İlk gün için biraz garip bir şey. Ve donabilirim. Ama yapacak bir şey yok. İlk günden giyeyim dedim. Ben öylesine. Yani çünkü çok resim çizemeyebilirim bu elbiseyle. Birazcık sıkı olduğu için. Ama ilk gün giyeyim demedim. Çünkü bu elbise giymek istiyorum birkaç haftadır. Şimdi biraz donuyorum. Ama hızlı yürüyüp ısınmaya çalışıyorum. Ve kursa gidiyoruz hala. Bu arada kurs moda tasarım kursuydu geçen hafta. Bu hafta portfolyo hazırlık kursu. Şu an çıktım. Covent Garden'a gidiyorum. Bayağı güzel bir gündü ama bence geçen hafta daha iyiydi gibi. Ee, canlı manken çizdik. Çekemedim o yüzden. Manken çıplaktı. Öyleydi yani. Bayağı enteresan bir dersti. Covent Garden'a. Tada. Babamla Alize bu restorana geldik. Ben de şimdi kitap aldım. Kitap diyorum, resim defteri aldım. Restorana gireceğim. Yanlış yerden girmişim. Ama kıçım donuyor. O yüzden Muji'ye falan girdim yolda. Üşüdüğüm için boş boş restoranlara girdim. Şimdi annemler el sallıyor. Allah. Ana. Hello.
Salt and red pe- uh, black pepper.
Mom, very salt, çok tuz koymuşlar.
Carnivore. Şurada lahana var arkadaşlar. Lahana.
Ama çok güzel bir lahana, acı değil.
Acı değil. Evet. Bu arada burada yapılıyor. Çok havalı. Şunun tatlılığına bakar mısınız? <gasps> Santa notları bunlar. Çok tatlı.
Sahte.
Ben yeşil çay aldım. Alize de donat aldı minik. Çok şeker. Güzel mi donatlar?
Maşallah.
Çok güzel. So yeah falan dermişim. Şu çayı da atalım artık çok. Ne?
Derin.
Neyse. Şimdi e, markete giriyoruz.
Şu an eve geldim. Duşa girdim, markete gittim. Ve e, snackler aldım, atıştırmalık bir şeyler. O yatıp dizi izleyeceğim. Yarın sabah görüşürüz. Bugün çok bir şey vloglayamadım. Kusura bakmayın. Ama e, şimdi yatağıma gireceğim ve dizi YouTube izleyeceğim daha doğrusu. YouTuber olarak çok YouTube izliyorum. Haberiniz olsun. Merak etmeyin yani. Ee, sonra annemler de Versace'nin filmini izliyor. Güzele benziyor. Belki filmi diyorum dizisini. Belki ben de izlerim. Alize de diğer odada başka bir şey izliyor. Hepimiz çok sosyaliz. Sormayın. İyi geceler. Günaydın ve salı gününe hoş geldiniz. Bugün maalesef babam İstanbul'a dönüyor ama annemle ben ve Alize kalıyoruz, kardeşim. Bugün bayağı deri giyindim. Deri ceket, deri pantolon, deri bot falan giydim. Biraz değişik bir kıyafet oldu. Ama hava bayağı soğuk. O yüzden ellerim donuyor. Şimdi e, kursa yürüyorum. Kursta bugün ne yapacağız bilmiyorum ama dün gittim sketchbook aldım. Yolda yürürken onunla bir şey yapacağız anladığım kadarıyla. Okuldan çıktım. Şimdi babamı uğurlamak için metro ile Holborn'a geldim. Onları bekleyecektim ama eve bırakmam gereken eşyalar var. O yüzden e, eve gidiyorum. Ve e, işte çok yoruldum. Çok sıkıcıydı bugün. Gerçekten bu kursu hiç beğenmedim. Bayağı boş yapıyoruz. Bir adam beni garipsedi. Neyse. E, şimdi yürüyorum eve doğru. Bakın yollar çok güzel dekore edilmiş. Ne yapacağımızı bilmiyorum daha. Mama bakın. Eve geldik şimdi tren istasyonuna geri geldik. Alize valizlerle. Evet, tren istasyonu Holborn. Aa, babam çiçek almış.
Sizin için.
Alize göster.
Neye bineceğim ben sizi?
Bye bye. Bu yere geldik. Allah, flaşım açıldı. Um, bu yere geldik. Flaşımı kapattım. Garip oluyor çünkü. Öyle cozy bir yer. Oturuyoruz. Alize sipariş vermeye gitti. İnşallah bizi atmayacaklar. Hoxton diye bir otel. Maskaram çok kötü akmış bu arada. Bir de waterproof düşünün yani. Suya dayanıklı sözden. Ee, şimdi ben bir kahve söyledim. İnşallah Alize sipariş verebilecek.
Hmm, güzel. Hmm, ya, şey aldım. Tablo, kağıt tablo. Hmm.
Please come back in.
Gilmore Girls.
Let's go then. Wait, we can't go back in together though, because that would be too obvious. Right. Okay, uh, I'll go in first, and you go to.
Evet arkadaşlar, şimdi çok garip ama iyi geceler demek istedim. Yarın sabah görüşürüz. Özellikle Gilmore Girls izledik. Çok güzeldi. Bayağı izledik. Şimdi yatıyorum. İyi geceler. Şu an e, evden çıkmış bulunuyorum. Günaydın. Ve e, hava soğuk ama etek giyiyorum. Bayağı sıcağım çünkü annemin kalın montunu giydim üstüme. Bayağı yanıyorum. Bacaklarım hafif üşüyor ama idare eder. Çizme giydiğim için çok kötü değil. Ee, kursa gidiyorum. Akşam ne yapacağımızı bilmiyorum. Winter Wonderland'e gitmek istiyorum tekrar ama kapalı, e, kapalı değil, dolu, e, bilet yok. O yüzden şu an kursa yürüyorum. Tadam, yollar çok güzel. Hava soğuk. İstanbul'da kar yağmış ama çok üzüldüm kaçırdığıma. I'm filming. Şu an Oxford Street'e gidiyorum. Alizeler benim bul- orada bulacak inşallah. Az önce yanlış yerde indim. Bu metrodan çıktım. Ve şu an inşallah doğru yere gelmişimdir. Metrodan gittim ve inşallah doğru yerdeyiz. Sonunda doğru yere geldik. İki tane yanlış yere gittikten sonra şu an doğru yere gidiyorum. Alize çok korkmuş. üç beş dakikada beni bekliyorlar. Yaşadığım şeyleri bilseniz. <laughs> Ne? Bütün Christmas donatlarını alıyorlar.
Aa, ama ben bundan istiyorum. E al ondan da.
Sıkıştır.
Dört tane sıkıştı. Tamam.
Tada. Şu anda Gilmore Girls izliyoruz. Size iyi geceler demek istiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Bu ıslak mendili anneme hediye ettim. Çok güzel. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Ve Perşembe gününe hoş geldiniz. Bugün üzgünüm ama mutluyum. Çünkü kursumun son günü. Ama kurstan biraz bıkmıştım açıkçası. Çünkü e, çok yani benim tarzım değil. Ben modayı daha çok seviyorum. Bu portfolyo e, hazırlığıydı. Daha çok resim ağırlıklıydı. Oh, şimdi yürüyorum. Ve bugün çok geç kaldım. O yüzden hızlı yürümeye çalışıyorum. Elbise giydim. Geçen hafta giydiğim. Bir önceki vlogu izlerseniz yine bu elbise giymiştim ama bu sefer siyah boğazlı, siyah kilotlu çorap, bir de beyaz çizme yerine golden boots giyiyorum. Böyle.
Çizme giymiyorum. Son birkaç gündür hep çizme giyiyordum. Ama bugün giymiyorum. Ee, neyse. Kursa giriyorum. Bakalım bugün ne yapacağız. Yarın ama Winter Wonderland'a gidiyoruz. Yarın e, Christmas'ın, Noel'in bir önceki günü. Bugün yollar bayağı boş gibi. Ee, neyse. İnşallah geç kalmayacağım.
This is sad. We're gonna have to do a whole another one.
Oh my god.
Of what?
Oh, Justin, he, he got the elbows and the, and the shoulders.
What? Say hello.
What are you doing? It's so intrusive.
<laughs>
I want to just came next to me like this. Okay.
Şimdi çıktım. Allah. Bütün yaptığım şeyleri yanıma aldım ve gördüğünüz üzere bayağı bir kıyamet koptu kursta. Çünkü yani görmediniz çoğunu da bir kız korona çıktı ve kızı gönderdiler. Sonra hepimiz hızlı test yaptık. Hepimizinki negatif çıktı ama hızlı testler çok iyi olmadığı için bilmiyorum ne yapacağız. Galiba test olacağız hepimiz. Ama ben negatifim diye biliyorum. Ve şimdi annemlerin yanına gidiyorum. Arkadaşım gelecek. Ee, galiba bir gece bizde kalacak o arkadaşım. Ee, bütün yaptığım şeyler burada işte dediğim gibi. Ee, annemlerin yanına girip eve gidiyorum. Sonra çıkacağız büyük ihtimalle. Sen şimdi video çekiyorum. Çünkü Michaela'yı bekliyoruz apartmanın girişinden. Bakın bu, bu, bu videoyu gideceğimiz zaman söyle koyacağımız için bu apartmandayız. Kapak fotoğrafı yapacağım ben.
Sonra benim gelip stalklayabilirler.
Evet. Şimdi çıkar. Bekliyoruz. Dışarı çıkacağız.
This is French.
Arkadaşlar, we have Alize ile restorana geldik.
Yeah.
We have Michaela, we have Tuba, makarna.
Hard to eat in France. <laughs>
Evet, bu Fransız restoranına geldik.
Like in Paraguay, you don't have the, the option to.
Two, three. Love Hard izliyoruz. Okay. You ready?
Oh, I'm so ugly too.
Okay. Ve e, işte bunu izliyoruz şimdi. Şimdi yatağıma yatacağım ve uyuyacağım. Geceler demek istedim. Yarın sabah görüşürüz. Bu arada Love Hard izlemediyseniz öneririm. Bayağı güzel. Günaydın. Hoş geldiniz. Şu anda yürüyoruz.
Hi. Please look my my side. I'm like Peppa Pig.
Şimdi e, nereye gidiyoruz? Kahvaltıya gidiyoruz. Ben topuklularımı giydim, elbise giydim ve hava bayağı sıcak. Bugün <laughs> hayır. Bugün e, ne yapacağız? Winter Wonderland'a gideceğiz. <laughs> Ve bugün Christmas Eve.
What, how is it? Nasıl?
Yediğim en güzel avokado tostu.
İçinde şey var. Böyle. Evet. Şu anda geldiğimiz kafeyi gösteriyorum. Siz de gelebilirsiniz. Alize şey çekerse. Ranch Alex. Neresi burası? Minik bir kafe aslında, bilmiyorum. Pierre Hermé'nin karşısı. Pierre Hermé. Alize neli aldın? Salted caramel.
Salted caramel.
Yes. Tuzlu karamel.
P H R. Oh, here you have the prices. One, three, two.
Shopping yaptık. Ay. Alize, what? Ne yaptığını göster.
Um, hediye aldım.
Hediye. Son dakika hediyeleri. yirmi dördü akşamı alıyorsun yani.
Hediye aynen alıyoruz ama Christmas vermeyeceğim. New Year's vereceğim yani.
Evet, yeni yılda vereceğiz.
Yeni yıl vereceğiz. Öyle ve yoruldum. Eve gittim.
Şu anda metrodayız. Hyde Park'a gidiyoruz. Winter Wonderland'a. Winter Wonderland'a hoş geldiniz. Girebilmek için o kadar uğraştık ki. Şura yerine geldik. Çok tatlı. Yani tanımadığımız bir adamdan bizim için atmasını istiyoruz. Oo. Sırılsıklamım. Bu şarkı çok güzel. İnşallah copyright olmam. Swarovski'nin yaptığı dekorasyonlara bakar mısınız? Bu arada sırılsıklam. Size bir sürü şey anlatmam lazım. Ama şu dekorasyonun güzelliğine bakın. Önünden geçiyoruz. Annemin şapkasını aldık. Çok güzel bir şapka. Ben çalacağım ondan.
Derin. Derin.
Geldik Sketch'e. Tada. Bu yere bakar mısınız? Tuvaletlere bakar mısınız? Çok havalı. Tuvalete bakar mısınız? Çok şeker.
Reaksiyonunu çekeceğim. Nasıl?
Maşallah.
Bir dakika, içeriye bak.
Oha, tuvaletler mi?
Evet, bunların her biri işeme kabini.
İşledin mi peki?
Aa.
Hangisi açık?
Wow. Çatıya bakın. Tavan bile çok havalı. Bakar mısınız?
Do this. Yeah, right.
Oh, mine doesn't work. Alize'ninkine bakın. Bakın. Bir. Tada.
Okay, that's good.
Balık. Et. Balık ve et karışımı. <laughs> Restorandayız. Burası çok havalı. Şu duvardaki şeyleri sonra için kaydediyorum. Çok güzel yazılar var. Bakar mısınız? Çok tatlı, bakar mısınız? Çay aldım. Kendi çikolataları bile var. Yok artık.
And look how she cooks because she used.
Oo. Güzelliğine bakın ağacın. Çok güzel. Bonbon. Şu anda e, The Princess Switch izliyoruz, eve geldik. Yılbaşı pijamalarımızı giydik. Havalıyız. Şimdi yatacağız. Filmi bitirmiyorum çünkü çok sıkıldım. Yatacağım. İyi geceler demek istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogumda veya videomda görüşürüz. İyi geceler. Size anlatmam gereken şey şuydu. Ee, Luna Park'tayken önümüzdeki adam kazanmak istediğim şeyi kazandı. Ben de adamla bizim için topu atmasını istedim ama kazanamadım. Buydu.